Evet, burası nereymiş? Ay. Neydi? Çıkarken gösteririm neresi olduğunu. Ay. Azıcık size bir çekeyim. Bugün buraya geldik. Çok güzel bir plaj. Orada tekneler var. Şöyle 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 şöyle. Burası ince bir şey. İnceboğaz. Heh. Kaş İnceboğaz plajı. Böyle çok tatlı, sevimli bir yer. Ve su çok güzel, sıcacık. Tertemiz. Yukarılar böyle dağlar. Dağların etekleri böyle. Su muhteşem. Dünyanın üçüncü bir şey dediler. Şu suyun rengi falan çok güzel. Tertemiz. Harika. Şimdi giderken orayı da çekeceğim size. Adı neymiş tam olarak? Adı neymiş tam olarak? Saçlarım ıslak. Saçlarım ıslak. Şimdi göstereceğim size. İnceboğaz Halk plajıymış. İnceboğaz Halk Plajı. İşte şey. İnceboğaz Halk Plajı Kaş'tı galiba. Kaş. Çok tatlış bir yer. Evet. Çok tatlıyım ya gene. Gene çok tatlıyım. <laughs> Görüşürüz.